Merhaba arkadaşlar. Bugün Arçelik'in ADE 606-2S modelini tanıtıyoruz arkadaşlar. Evimize aldık. Bugün taktırdık. Size de bu model hakkında biraz bilgi vermek istiyorum ve ayrıca kullanıcıların yorumlarını bireysel olarak herhangi bir reklamımız yoktur. Bireysel olarak tanıtmaya çalışıyoruz. Bir faydamız olursa ne mutlu bize. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ADE 606-2 modeli Fibona serisi olarak geçiyor arkadaşlar. ADE 606 modeli de var. Fakat bu ADE 606-2 modeli. Arasında bazı farklar var arkadaşlar. 606-2 modeli olsun istedik. Hem ekstra özellikleri var. Bunu tercih ettik. Evet, şu an başlıyoruz özelliklerini anlatmaya. Elektronik dokunmatik ekran var arkadaşlar. Bakıyorsunuz herhangi bir basmalı bir tuş yok. Hepsi elektronik dokunmatik ekran. Baktığımız zaman arkadaşlar 3+1 yoğun kademeyi görüyoruz arkadaşlar. Bu ne demek? 3 tane modumuz var. Artı yoğun mod var arkadaşlar. 3+1 diye geçiyor. Bakalım, başlatalım. Şu an açtık. Birinci kademedeyiz. Sesini duyuyorsunuzdur. İkinci kademedeyiz. Üçüncü kademedeyiz. Ve dördüncü kademedeyiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ekstra olarak da burada da otomatik bir mod var arkadaşlar. Basıyoruz. Burayı açtığımız zaman arkadaşlar yemeğimiz normal pişerken arkadaşlar kendisi otomatik modda ayarlıyor. Eğer ki bugün ben bir yemeğimi yaptım. Birinci moddaydı ve otomatik moddaydı arkadaşlar. Kapağını açar açmaz birinci moddan ikinci moda otomatik geçtiğini gördüm ve bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü ben orada tuşla mı uğraşacağım, kapağı açıp yemeğime mi bakacağım vesaire derken bu mod çok hoşuma gitti. Ayrıca ustalar bunu açtığımız zaman evin içindeki diğer kokuları da çekebileceğini söyledi. Bunu tam bilemiyorum. Bunu da keşfetmedim ama güzel bir mod diyebilirim arkadaşlar. Ne dedik? 3+1 yoğun modumuz var, kadememiz var dedik. Otomatik modumuzu açıkladık. Şu an ayarlanabilir LED aydınlatmayı anlatacağız arkadaşlar. Sesimizi kapatalım. Ve daha iyi anlaşalım. Keşke az önce kapatsaydık. Neyse, ayarlanabilir LED aydınlatmaya gelince arkadaşlar sarı, beyaz ve gün ışığı olarak 3 kademe ışık ayarımız var arkadaşlar. Onları tek tek göstereceğim. Şu an arkadaşlar şöyle önce bir kapatalım. Açıyorum. Bakıyorum arkadaşlar, beyaz ışık. Bir kez daha basınca bu ışık Azaltmış oluyoruz beyaz ışığımızı. Bir kez daha basarsak kapatıyoruz. Bir daha açalım. Açtık beyaz ışığımızı. Yarıya indirdik, ışığımızı azalttık ve kapatıyoruz. Peki diğer ışığa nasıl geçeceğiz? Diğer moda. 3 saniye basılı tutunca arkadaşlar sarıya döndük. Şu an sarı ışığımızda. Bir kez basınca sarı ışığımızı azaltmış oluyoruz. Bir kez daha bastığımız zaman kapanmış oluyor. Tekrar bakalım, açalım. Bir kez basalım, yarıya indirelim. Bir kez daha basalım, kapatmış oluyoruz. Şimdi üçüncü ışığımıza geçelim. 3 saniye basılı tutalım. Evet, buna da gün ışığı deniyor arkadaşlar. Gün ışığı modu. Yine aynı şekilde bir kez basarsak yarıya indiriyoruz. Bir kez daha basarsak kapatmış oluyoruz. Yani cihazdan bağımsız bir ışık. Yani çalışıyor olması gerekmiyor arkadaşlar. Bu manada güzel yapılmış. Evet, gelelim diğer teknik özelliklerine arkadaşlar. Arçelik'in çok güzel bir cihazını aldık. İçime de çok sindi. Ve teknik özelliklerine devam edelim. 44 desibel arkadaşlar ses hızı diye söyleniyor. Modlarını açtıkça bu ses birazcık yükseliyor olabilir. Standardında 44 desibel diye söyleniyor. Çelik kasa arkadaşlar. Çelik kasadan oluşuyor. İçerisine bakacak olursak 720 metre küp emiş hızı var arkadaşlar. Bu da bayağı bir büyük bir emiş hızından bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle motorunu da gösterelim bir yandan da. NTC sensör var ve karbon filtre kullanılıyor arkadaşlar. Şöyle çelik kasamızı da filtremizi de gösterelim arkadaşlar. Bulaşık makinesinde yıkanıyor. Tekrar takalım. Önce dişlilerini, daha sonra da kendini takalım. Boyu kısa olan arkadaşlar için de düşünülmüş çok güzel bir özelliği var. Bunu böyle çevirip önce arkasını takıp sonra alttan da takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Karbon filtre dedik arkadaşlar ve filtre doluluk göstergesi de var arkadaşlar. Hemen şu şekilde kapatalım. İki tuşu yanıp yanıp söndüğü zaman arkadaşlar, bunu araştırmalarım neticesinde öğrendim. İki tuşu yanıp yanıp söndüğü zaman anlamamız gerekiyor ki filtre dolmuş oluyor. Değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle tekrardan içerisine bakacak olursak buradaki güzel içerisine 606'dan farklı olarak içeriğinde arkadaşlar şuradaki pistonun konduğu söyleniyor. Pistona bakalım.
Şuradaki çubuk. Diğerinde arkadaşlar böyle bir çubuk yok. Burayı bu şekilde açtığınız zaman bir tak sesi gibi bir kaba bir şey geliyor. Fakat bunu böyle açmanız da itmeniz de çok kolay. Buradaki mıknatıslara direkt yapışıyor. Herhangi bir reklam değildir arkadaşlar. Ev aletlerimizin hepsine yakını, yani %80'i %85'i Arçelik marka. Aspiratörümüzü de davlumbazımızı da değiştirmek istedik. Bu şekilde bir cihaz almaya karar verdik arkadaşlar. İnşallah sizlerin de beğenilerine sunmuş oluruz. İnşallah beğenirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olun ve bizleri takip etmeyi unutmayın. İyi akşamlar.